Merhaba, bugün Sayın Naci Demirel ile Marka Olmak İstiyorum Atölyesi üzerine sohbet edeceğiz. Merhaba, Marka olmak nasıl bir program?
Ee, bir atölye programı aslında e, kişilerin e, vizyonlarını oluşturabilmeleri ve bu vizyon çerçevesinde e, kendilerini pazarlama açısından e, belirli bir e, noktada konumlandırabilmelerini e, ne olanak sağlayan bir program.
İçeriğini biraz daha açabilir misiniz?
E, içeriğinde e, aslında bu programa katılan kişilerin e, ciddi boyutta bir çalışması söz konusu. Ne demek çalışması? Koçluk yaklaşımıyla e, oluşturulmuş olan bu program, e, koçluk e, kavramı çerçevesinde pazarlama yaklaşımıyla kişinin kendi vizyonunu kendisinin e, tarif etmesine e, olanak sağlayan ve bu konuda e, atölye sırasında e, belirli çalışmalar yaparak o işte on yıl, beş yıl, yirmi yıl hangi uzun dönemi tarif ediyorsa o dönemdeki veya o dönemin sonundaki ulaşmak istediği noktayı tarif ettiren ve bu noktaya nasıl ulaşabileceği noktasında da eylem adımlarını oluşturan ve bu eylem adımlarını nasıl gerçekleştirecek, ürünü nasıl tarif ettirecek, fiyatlama politikaları nasıl olacak, tanıtım ve dolayısıyla da hedef kitlesine ulaşım noktalarında neler yapabilecek, bütün bu sorulara bizzat kendi çözümlerini ortaya çıkartacak bir atölye programı.
Anlıyorum. Marka olmak günümüzde çok önemli bir değer. Hem şirketler açısından hem üretilen mallar açısından ve anladığım kadarıyla bu kişiler için de çok önemli. Peki hangi kişiler katılabilir bu programa?
Bireysel noktada kendisini belirli bir pazarlama kavramı itibariyle konumlandırmak isteyen, isteyen kişiler olabildiği gibi kurumsal yapıda da bu programda gerçekten çok fazla şey bulabilecek noktalar var. Artı kurumsal bir firma içinde kariyer planını oluşturabilmek açısından da yararlanabilecek bir program. Yani hem bireysel hem kurumsal anlamda pazarlama kavramı itibariyle kendisini konumlandırmak isteyen ve bu amaçla yola çıkan kişiler bu programa katılabilir.
Hedefleri olan kişiler ve kurumlar programa katıldılar. Program sonunda ne gibi bilgi ve beceri elde edirler?
Ee, az önce söylediğim gibi bir kere vizyonlarını şekillendirmiş ve netleştirmiş ve belirli bir çerçeve içinde önlerine koymuş olacaklar. Ve bu vizyon çerçevesinde hangi eylem adımlarını nasıl atacaklar? Bunlar ellerinde somut bir kavram olarak duracak. Ve bu çerçevede de işte nasıl bir ürüne sahipler, fiyatlandırma politikaları nasıl olmalı o ürünle ilgili ve bunu nasıl, hangi araç aracı kurumlarla sunabilirler ve tabii ki hangi reklam, tanıtım ve stratejilerini ve faaliyetlerini gerçekleştirebilirler. Bunlarla ilgili somut kavramlar kişilerin ellerinde olabilecek. Artı bir buna ilave olarak da programın sonunda bireysel olarak da bir çalışmalık bir bireysel koçluk desteği de bu programa ilave olarak gerçekleştiriliyor. Çünkü atölye sırasında toplu yapılacak çalışmaların sonucunda ortaya çıkacak noktalarda ihtiyaç duyulduğu takdirde bireysel ihtiyaçlara da çözüm olacak bir noktadan hareketle böyle bir kavramı programa ilave ettik. Daha çok bireysel sorular ya da bireysel cevaplara ulaşmak amacıyla böyle bir programın ilave hizmeti de var.
Gerçekten çok etkili bir program. Peki katılmak isteyen katılımcılar kişisel olabilir, kurumlar olabilir. Nasıl başvuracaklar?
w w w nokta naci demiral coaching nokta com adresinden eğer tıklama yapılırsa rahatlıkla detay bilgilere orada ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.